Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, dört gün önceki videomda arkadaşlar yorumlarda belirtmişsiniz. Beğeni e, açılmıyor, kapalı demişsiniz arkadaşlar. Hemen şu an e, arkadaşlar açıkken hemen yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hearts yazıyor. Hearts'a tıklayacaksınız. Sonra TikTok'tan hemen bir videonuzu seçeceksiniz arkadaşlar yine. Buradan arkadaşlar sonra bir tane videoma tıklayacağım mesela.
Она кричит: «Звезде помоги», но это
Bağlantıyı kopyalayacağım. Send diyorsunuz arkadaşlar. Send here. Ve beğeniniz gelmeye başlıyor arkadaşlar. Ama bence acele edin derim. İki güne kapanıyor arkadaşlar beğeni. Bu kadardı. Bay bay.